Evet, sağlamlık testine başlıyoruz. Hem korkutucu, hem şaşırtıcı, hem de meraklandırıcı. Değerli takipçilerimiz, bu ürün L460 serisi askeri standartların dayanıklılık testinden geçmiş. Şimdi avantaj bilişim tarafından yapılan testte bakalım nasıl sonuç verecek? Oldukça başarılı. Şimdi biz bu ürünle birlikte neler veriyoruz? Hep birlikte gelin bir bakalım. Bir adet Darkstation vereceğiz. Bir adet sıfır batarya. Bir adet notebook vereceğiz. Ofis, internet ve mail gibi birçok işlemlerinizi bu makineyle çok rahat bir şekilde sağlıklı, uzun ömürlü kullanabileceksiniz. Kendine ait bir tane orijinal bataryası var üzerinde. Artı bir de biz ilaveten batarya vereceğiz. Rahatlıkla şarj süresi uzun bir süre size olanak sağlasın. Ürünün kozmatikleri oldukça başarılı ve temiz. Evet bir de şöyle bakalım bir adet kablosuz mouse ve bir adet de Doktor Web antivirüs yazılımı bir yıllık. Evet bir tane de sıfır orijinal adaptör ve bununla birlikte tak çalıştır olması için bataryasını ve adaptörünü de ilaveten vereceğiz. Tak çalıştır hazır kurulu sistem fiyatımız 8000 lira.